İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu programımızda beş Ocak Perşembe ve altı Ocak Cuma günü karşılaşmalarını değerlendireceğiz. Türkiye Ligi'nde oynanacak mücadeleleri zaten altı Pas Plus programımızda değerlendirmiştik ama haricen bir kısa kısa onlara da değineceğiz zaten. Premier Ligimiz var. Cuma günü hem Hollanda var hem Avustralya A Ligi var. Hepsini değerlendireceğiz. Hollanda'nın bu arada başlaması çok güzel oldu. Çünkü Hollanda Ligi demek aynı zamanda gollü mücadeleler demek, kornerler demek. Onlardan da kazanmaya başlayacağız. Hem programlarımızda anlatacağız hem WhatsApp grubumuzda bol bol kazanacağımızı düşünüyoruz. Bu arada beğenileri videoya yüksek tutalım çünkü Cuma günü ücretsiz kanalımızda olacağız. beş yüz beğeniyi geçtiğimiz zaman başlıyoruz. Perşembeden bence o beğenileri bitiririz zaten. Cuma gününe de böyle coşkuyla canlılarda tam gün ücretsiz Telegram grubumuzdan devam ederiz. Bu arada grubumuza girmek için de Telegram'a İddiada Kazananlar Kulübü yazmanız yeterli. Yaklaşık on iki bin kişinin takip ettiği bir sayfamız var. Oradan da Cuma günü tam gün boyunca WhatsApp'ta neler yapıyorsak en azından canlı kısmını oradan vereceğiz. Kuponları yine WhatsApp'a saklayacağız tabii ki. Kağıt kalemleriniz hazır olsun bu arada. Kağıt kalem önemli çünkü maçların hem ideal tercihlerini hem de sistem kuponuna girecek yüksek tercihlerini sizlerle paylaşacağız diyoruz. O zaman beş Ocak Perşembe günü analizleriyle programımıza başlıyoruz. İlk mücadelemiz Gaziantep Futbol Kulübü ile Başakşehir arasında oynanacak. Başakşehir aslında haftalardır galibiyet şeklinde değerlendirip kazanıyoruz. Keza yine bu maçta da beklentimiz aynı. Özellikle Başakşehir'i böyle formdayken ve Gaziantep'i de bu kadar kötü durumdayken yakalamışken burada maç sonucu iki tercihine dümdüz gideceğiz. iki sıfır beş oranı var bunun. İsterseniz deplasman bir yarıyı kazanır tercihine de burada daha mantıklı bir şekilde görürseniz gidebilirsiniz ama bizim ana tercihimiz burada maç sonucu iki şeklinde olacak. Skor beklentimi de sorarsanız iki sıfır bir Başakşehir galibiyeti bekliyorum. Bu arada Ümraniyespor Hatayspor maçında da iki iki skorumuzu değerlendiren bir sürü dostumuz olmuş. on bir orandan değerlendirmişler. Tebrik ederiz. Bereketli olsun diyelim. Adana Demirspor İstanbulspor mücadelesi vardı. Altı Pas Plus programımızdan ayrı bir şey söylemiş olayım. Bu maçta orta sahaların çabuk geçileceğini ve temponun da yüksek olduğunu düşünürsek en azından öngörümüz bu şekilde sekiz buçuk üstü kornere burada yönelebiliriz. Hatta ideal kuponumuz olsun videoya bir tane. Cuma günden ideal yapalım. sekiz buçuk üstü korner bir kırk birden kuponumuzun ilk tercihi olsun. İsteyenler burada tekten dokuz buçuk üstü kornere de bir altmış dokuz oranla gidebilirler diyelim. Hızlı geçiyorum. Karadeniz derbisi var. Trabzonspor Giresunspor'la karşılaşacak. Trabzonspor geçen hafta Karagümrük karşısında ağır bir mağlubiyet almıştı ama futbolun o şekilde devam edeceğini düşünmüyoruz. En azından seyircisi önünde haftalardır belki de aylardır kırk bir maç olması lazım yanlış hatırlamıyorsam üst üste yenilmeyen bir Trabzonspor varken biz burada yine Giresun karşısında çok rahat bir Trabzonspor galibiyeti bekliyoruz dostlar. Dolayısıyla maç sonucu bir tercih burada bir kırktan mantıklı olarak tercih edilebilir. üç bir skor bekliyorum. Dolayısıyla handikaplı Trabzonspor galibiyetine isteyenler sistem kuponda değerlendirebilirler diyebiliriz. üç bir bir skorumuz var. İsterseniz üç bir skoru da direkt olarak alabilirsiniz. Buradan Aristokrat Ligimize geçeceğiz ama bir kısa WhatsApp grubumuzdan bahsetmek istiyorum. Çünkü inanılmaz şeyler oluyor WhatsApp grubumuzda. Özellikle dün ana kuponumuzda Arsenal maçının dokuz buçuk üstü korneri vardı. Yanında da Everton Brighton mücadelesinin karşılıklı gol varı vardı. Brighton maçında zaten Brighton'ın gollerini falan aldık. Alamadığımız goller de oldu çünkü çok kısa sürede gelmişti ama Everton'dan kesinlikle gol beklemiyorduk. Son dakikada olmadık bir penaltı oldu. Penaltıdan karşılıklı golümüz geldi ama Arsenal maçında kornerimiz yok. Dakikalar yetmişi gösterirken hala iki üç tane kornerimiz vardı. Birden kornerler yağmaya başladı. Hızla saymaya başladık grubumuzda ama hala hiç umudum yoktu. Belki de grubumuzda, ailemizde daha fazla umutlu olanlar vardı ama benim açıkçası hiçbir umudum yokken bir anda Arsenal üst üste kornerler kullanmaya başladı. Son saniye diyebiliriz belki de. onuncu kornerimiz geldi. iki altmış beş orandan da ana kuponumuz dün gelmiş oldu WhatsApp'ta. Ailemize bereketli olsun diyelim. Yine ilginç enstantaneler yaşıyoruz. Sinerji grubumuz var. Ateşleri atıyoruz. Belki de o kornerlere bir şekilde faydalı olduğumuzu düşünüyoruz. WhatsApp'taki ailemize de o sinerjiyi bırakmadıkları için, bizlerin yanında oldukları için, kupona sonuna kadar inandıkları için ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Tabii başka neler yapıyoruz? Durmuyoruz sadece. Futboldan bahsetmiyoruz. Basketbolumuz var. N B A serisini otuzda yirmi iki olarak bitirdik. Yani zaten on beşin üstünde kar olan kuponların üstüne yedi tane de bedavadan maliyetsiz karlar elde etmiş olduk. Bereket versin diyelim onun içinde. İlaveten tenisimiz oluyor, voleybolumuz oluyor. Beklentim ve öngörüm bu ay için yüz elli tane kupon paylaşımı. Dediğim gibi Hollanda başladı. Sadece Bundesliga başlamadı. Serie A'mız, Lig birimiz, La Liga'mız hepsi içeride. Dolayısıyla Özge'den maç önü La Liga'ları ve aynı zamanda canlı La Liga'ları alacağız. Caner'den maç önünde T F F birinci Lig tahminlerini alacağız. Canlı'da da yine T F F'den devam edecek. Ben geri kalan majör liglere bakıyorum. Sağlam güzel bir ekibimiz var zaten. Dolu dolu her lige bakabilecek ekibimiz var. Ve bu ay içinde de yedi yüz civarı canlı tahmin vermeyi planlıyoruz grubumuzda. Bir de her şeyden önemlisi iddianın mihenk taşı diyorum buna. Ben kasa yönetiminde dostlarımıza bir bir yardımcı olmaya çalışıyoruz. İsteyenler beni arıyorlar, isteyenler online yazabiliyorlar. Kasalarındaki miktarları söylüyorlar. Ona göre onlara kasalarını nasıl yöneteceklerini bildiğim kadarıyla tabii ki üstüne böyle nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz şeklinde değil de bu şekilde oynarsan daha mantıklı olacaktır şeklinde yönlendirmelerimizi yapıyoruz ve çok da güzel sonuçlar alıyoruz. Tabii şunu atlamayalım. Gelin para basacaksınız diye hiçbir vaadimiz hiçbir şekilde yok. Mottomuz sadece belli. Beraber kazanırız, beraber kaybederiz diyoruz. Şansımıza ortak olmak istiyorsanız gelin diyoruz. Özellikle mesela dünkü çok şanslı bir durumda aslında ana kuponumuzun gelmesi. Bu arada sadece o kupon gelmedi. Hafta içinde neler yaptıysak şöyle sağdan soldan da gelmiş olsun. Belki de geliyordur zaten. Yani WhatsApp grubumuz böyle dostlar. Gelmenizi temenni ederiz. Bekleriz. Güzel işler yapıyoruz. Güzel işler yapmaya da üstüne koyarak gitmeye de devam edeceğiz zaten. Peki ailemize nasıl katılacaksınız? Bizlere alternatif tahminler et gmail nokta com adresine ulaşabilirsiniz ya da Instagram sayfamız alternatif tahminler adı Şurada geçiyordur şu anda ya da WhatsApp destek hattı oluşturduk sizler için. Videomuzun hem açıklama kısmında hem Instagram sayfamızda zaten linki var, hem de bu videonun altına sabitlediğimiz ilk yorumda, kendi yorumumuzda zaten WhatsApp destek hattımız var. Oraya tıklıyorsunuz. Tıkladığınız anda zaten sizlere bir görüşme ekranı açılacak. Oradan da ekibimizden biri sizlere hem WhatsApp'a katılım şartlarını hem de ücret bilgisini aktaracaklardır diyoruz. Aristokrat Ligimizdeydik. Devam edelim. Chelsea Manchester City'yi ağırlayacak. Adı yeter zaten. Güzel mücadele bekliyoruz. Özellikle Graham Potter'ın Chelsea'sinde o kadar kötü görmüyoruz. Yani çok acayip bir süreçteydi Chelsea. Hiçbir maçını alamıyorduk ama en azından şu anda elle tutulur bir futbolu görebiliyoruz ki Graham Potter takımlarının da iyi olduğunu bence Brighton'ı izlerken de görebiliriz. Yani takımı şu anda De Zerbi idare ediyor ama Brighton'ın oyununda kesinlikle Graham Potter etkilerini görebiliyoruz. Keza Chelsea'de de göreceğiz. Önümüzdeki günlerde daha da iyi bir Chelsea göreceğimizi düşünüyoruz. Son maçta birazcık üzdüler herkesi. Bu sefer işleri daha da zor. Onu da kabul edelim. Ligin en büyük takımlarından, en iyi futbolu oynayan takımlarından biriyle karşılaşacaklar. Manchester City'yi ağırlamak kolay değil. Yani Manchester City karşısında aslında Chelsea'nin nasıl bir futbol oynayacağını öngörmek lazım. İki tane ihtimal var. Bunlardan bir tanesi ben ev sahibiyim kardeşim, futbolumu oynarım diyecektir ki bence büyük hata yapar öyle bir şey yaparsa, ya da kontratakları kovalayacaktır. Manchester City baskısını maç boyunca göreceğiz ama Chelsea de kontralardan gol arayacaktır ki bunu da becerebilecek kapasiteye sahipler. Ama ilk sistemi denerlerse zaten kafadan Manchester City iki tane uzun top, bir tane kısa topla Haaland da golü bulacaktır abi. Ama öbür sistemi denerlerse de pek bir kaçış yolları yok gibi gözüküyor aslında. Burada maç sonucu ikiye gideceğiz biz. Manchester City galibiyeti bir elli iki orandan değerlendireceğiz. Özellikle o yukarı tarafın karışması lazım. Hazır Arsenal puan kaybetmişken de bence Manchester City bu maçı kazanmak isteyecektir ve kazanabilecek kapasiteye de zaten sahiptir. Burada bir elli ikiyi de alalım. Hatta bir ideal kupon yapacağız demiştik. Bu maçın bir elli ikisiyle Adana Demirspor maçını birleştirirsek ikisinden de iki on dört oran alırız ve ideal kuponumuz da hazır olmuş olur. Tabi bitirmiyoruz. altı Ocak Cuma günü mücadelelerini de değerlendireceğiz demiştik. Beğenileri yapmayı unutmayın. Israrla altını çiziyoruz. Çünkü beş yüz beğeni gelmeden de canlıya başlamıyoruz. Sonra bizlere kızmayın. Şöyle bir cuma sabahından girelim cumaya, akşama doğru götürürüz programı. Avustralya A Ligi demiştik. Öncelikle ondan başlayalım sabahtan tabii ki. Perth Glory Wanderers'ı ağırlayacak. Aslında Wanderers'ın ikinci sırada olması çok enteresan. Çünkü öyle ahım şahım bir futbol oynamıyorlar. Biz izleyerek bu maçları sizlere anlatıyoruz. Her günün sabahında belki de Avustralya'ya kalkıyoruz hatta. Ama Wanderers'ın karşısında Perth Glory olduğu için bence çok rahat bir galibiyet bekliyoruz. Yine berbat oynuyorlar abi. İzleseniz yerlere yatarsınız. Çok komik şeyler oluyor. Çok komik pozisyonlar kaçırıyorlar. Dolayısıyla burada maç sonucu iki bizlere çok mantıklı geldi. İsterseniz handikapa kadar bu işi götürebilirsiniz ama Wanderers'ın da öyle ahım şahım futbol oynamadığını söylemiştim. Dolayısıyla dümdüz bir maç sonucu alır, bu maçtan çıkarız ve kazanırız gibi de geliyor bana zaten. Devam edelim o zaman. Bir Benfica Portimonense mücadelesine değinelim. Çok ağır bir mağlubiyet aldılar Braga karşısında. üç sıfır gibi bir mağlubiyetti ve sahada yoktular diyebiliriz. Özellikle Avrupa kuponumuzun o gün son maçıydı. bir buçuk üstü genele atmıştık zaten maçta. Ve zaten Braga'nın golü maç başlar başlamaz gelmişti. Dolayısıyla kuponu bayağı bir rahat takip etmiştik ama Benfica'nın futbolunu hiç beğenmedik dostlar. Burada ne olacaktır? Tabii ki telafi etmek isteyeceklerdir. Sonuçta lider konumdalar. O liderliği Götürmek zorundalar ve karşılarında yenebilecekleri ideal bir rakip var. Dolayısıyla burada maç sonucu bir tercihine gidebiliriz diye düşündük. Oran kimi kurtarır bilmiyorum. Oranlar şu anda kapalıydı. Ama oran bizlere yetmezse o bir otuz sekiz barajımızın aşağısındaysa burada ilk yarıdan Benfica galibiyetinde deneyebilirsiniz. Benfica'nın ben bu maçı dört sıfır kazanacağını düşünüyorum. Dolayısıyla iki handikaplara, belki de üç handikaplara kadar bu maçı zorlayabilirsiniz diyelim. Devam ediyoruz. Hollanda'dayız. Hollanda ligimiz de sonunda açıldı. Severiz Hollanda ligini. Güzel kazanırız özellikle canlısında. Ve ilk maçımız başlangıcı Hollanda Ligi'nin Twente Emmen olacak. Twente bu ligin iç sahada uzak ara en iyi takımlarından biri. Şimdiye kadar iç sahada yedi tane mücadele yapmışlar. altı tanesini doğrudan kazandılar. Bir tanesinde de beraberlikleri var. Ve daha da ilginci iç sahada gol yemeyen ve çok gol atan bir takım Twente. Bu yedi maçta on dokuz gol buldular ve sadece iki tane gol yediler. Dolayısıyla burada da dostlar maç sonucu bir tercihi alınabilir. Ama dediğim gibi oranlar kapalı. Yine bizim bir otuz sekizimize yetmiyorsa abi burada da ilk yarıdan Twente galibiyeti denenebilir. Buna güzel bir oran verecektir. Hatta zorlama bir oran olacak belki de ama Twente iki yarıyı da kazanır şeklinde de bu maçı alabilirsiniz diyoruz ve bitiriyoruz dostlar. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz. Hafta sonuna giriyoruz. Önemli maçlar olacak. Çok fazla kuponumuz olacak. Bence WhatsApp grubumuza gelin. Özellikle de imkanı olanlar bence bu fırsatı kaçırmasınlar diyoruz ve bitiriyoruz. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.